Evet, duydunuz zilin sesini. Yarışma başladı. Yanıma yaklaşın rica edeyim. İsminizi alayım lütfen.
Funda Mücaviroğlu.
Funda Mücaviroğlu.
Funda Mücavir.
Güzel. Evli misiniz?
Evliyim.
Çok güzel. Kaç yıldır evlisiniz efendim?
2 senelik evliyim.
2 senelik taze evlisiniz böyle.
Öyle.
Çok güzel. Berlin'de oturuyorsunuz.
Berlin'de oturuyorum.
Eşiniz de burada.
Eşim de burada.
Kaç senedir eşiniz burada?
Eşim 19 senedir burada.
19 sene sonra sizi buraya mı getirttiler?
Buraya getirdi. Evet, <laughs> evlendim.
Evet dediniz. Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı. Neresi memleket?
Akçakoca.
Akçakoca, deniz kenarında.
Deniz, deniz kenarında.
Karadeniz'de. Akçakoca. Güzel kumlu sahili var.
Akçakoca. Var.
Güzel balıkları var.
Var.
Özellikle fındığı çok olan bir yer.
Fındık çok olan bir yer.
Tamam. Peki şimdi Akçakoca'da kimler var?
Hepsi buradalar.
Hepsi buradalar.
Evet.
Hep alkışlayın hep beraber.